Esma, biliyor musun çileklerin olmuş yine, toplamak ister misin? Ama sadece bir tane çıkmış.
Evet.
Geç bakalım şöyle.
Nerede?
Arkadaşlar Esma yine bahçesine geldi. Meyvelerini toplayacak.
Burada mı?
Evet bak bak orada.
Bence üç tane var orada. Bir tane değil.
Ay hem de bir sürüymüş Esma, gel gel. Gel anneciğim bak.
Ay gördüm ben.
Bak Esma, şimdi sen ne oldun? Küçük bir çiftçi oldun. Tamam mı? Öncelikle çileklerimizi toplayalım.
Sen koyar mısın anne?
Bakın arkadaşlar, burada Esma'nın çilekleri kıpkırmızı. Hadi bir tane kopartalım. Bu poşetin içine koyalım. Sonra da yıkayacağız, tamam mı?
Tamam.
Bakın burada da bir tane çilek var.
Koyalım.
Başka çileğimiz çıkmış mı?
Bak. Ay kıpkırmızı.
İşte. Hem de kocamanmış, gördün mü?
Bal gibi.
Hemen bunu yıkayıp yemek ister misin?
Hemen değil. İlk önce poşetimizi bir dolduralım.
Tamam hadi bakalım dolduralım. Sonra babası kızıma bir tane şey alalım, tamam mı? Sepet alalım.
Şurada var sanki. Ya altta saklanmış ya şurada bak.
Aldım ben. Saklanmış mı? Aa, aa nereye saklanmış? Ama bu büyüsün birazcık, küçük, bunu almayalım.
Doğru, evet.
Bak burada tatlı biberler de var.
Evet.
Bunlardan da alalım.
Ben biberi çok severim.
Evet, hem de çok faydalı C vitamini.
Evet.
Gel bakalım. Bunun içine iki tane de.
Anne patlıcan gibi bir şey gördüm şuralarda.
Tamam çiftçi hanım, buyurun geçelim. Bak burada da ne var Esma'cığım? Pancar var.
Ne pancarı? Ha nerede?
Ama onları daha toplamayalım, gel.
Ya.
Ay domatesler olmuş ama hala kızarmamışlar bak. Gördün mü?
Anne gel.
Kırmızı olduğu zaman toplayacağız arkadaşlar onları da.
Olan bir şey varsa.
Esma ne gördü?
Bu patlıcanı.
Patlıcan gördü. Bak dur dur.
Bak buldum.
Minicik Esma'cığım ya. Bu biraz daha büyüsün mü?
Yo büyümesin.
Bakın minicik bir patlıcan.
Ben çok severim.
Ama biraz büyüdükten sonra toplayalım onu, tamam mı?
Tamam.
Bakalım bahçede başka hangi meyve sebzeler çıkmış. Bir küçücük de karpuz var Esma, onu da görmek ister misin?
Bunlar ne? Hı hı.
Dur gel bakalım. Önce şu tarafa geçelim. Daha mısırlar olmamış.
En şeyde mi?
Evet en başa geç. Hadi bakalım koş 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 koş.
Korkma dikkat et.
Arkadaşlar Esma'nın bahçesine geldim. Şimdi çilek toplayacağım ama bütün çilekleri Esma almış bile. Dur bakalım onlar nereye gidiyor. Gizlice takip edeyim. <laughs> Peki Esma, üzüm görmek ister misin?
Ne bunlar nerede?
Gel iler, ilerle bakalım birazcık git. Geç geç.
Aa, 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 aa.
Gördün mü üzümleri?
Aa, arkadaşlar.
Bak. Bakın bir salkım üzüm.
Ama dolmamış.
Evet daha olmamış. Bunları kopartmıyorum ama şimdi ne toplayacağız biz? Fındık toplayacağız.
Evet. Aa burada burada.
Hadi bakalım. Evet Esma, minicik karpuzu görmek ister misin? Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar da görsün.
Bakın minicik karpuz.
Şap şap şap.
Şap şap şap, daha olmamış ama bu kocaman olacak değil mi?
Kocaman.
Kocaman olduğu zaman Esma kesecek ve yiyecek. Hadi koş bakalım fındıklar neredeydi?
Kırmızı başlıklı kız gibi.
Evet kırmızı başlıklı kız gibi Esma lay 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 diye koşuyor. Çizmelerine bak. Bekle beni de.
Tamam.
Aa, Esma fındık toplayacakmış. Ben de gideyim. Ben de fındık yiyeyim çünkü fındık çok faydalıdır arkadaşlar. <laughs> Beni bekleyin. Esma arkadaşım, ben de geldim. Aha, benim sesimi duymuyor ya. Bu kız nasıl koşuyor böyle? Uf, sinirlendim. Aa, Esma, o kim bize sesleniyor?
Hmm.
Pelinsu mu geldi yoksa peşimizden yine?
Anne hızlıca fındık toplayalım.
Koş Esma, çabuk. Dikkatli ol Esma, biraz önce ben burada kocaman bir kertenkele görmüştüm, biliyor musun?
Ne?
Evet, hem de yeşil renkteydi. Dur bakalım, belki yine çıkabilir. Şöyle bir araya bir yere girmişti. Yaramaz kertenkele.
Olsun ben
Gel bakalım, biz fındık ağacının yanına gidiyoruz şimdi. Dur şuraya gizlenelim de gel Pelinsu'ya bakalım gel. Şu ağacın arkasına gizlen bakalım.
biraz
Neredeymiş? Geliyor mu, peşimizde mi?
bakayım, peşimizde evet orada bir şey saklanıyor.
Merhaba, ne yapıyorsunuz bakalım burada? Aa, Pelinsu, senin burada ne işin var? E, sizi takip ettim ve buraya geldim. Ben de meyve toplamak istiyorum teyze. Ama bu ağaçlar Esma'nın ağaçları. O sana izin vermez ki. Bana ne ya, ben de toplayacağım. Ben hem sizin arkadaşınız değil miyim? Beni almadan niye gidiyorsunuz? Çok kızıyorum size.
Ya bırak şu peluşu ya. Ya hadi gel gidelim şurada bir yerde fındık toplayalım.
E, tamam Esma, bıraktım zaten, yürü. Dikkat et karşına Esma kertenkele çıkmasın.
Peşimize sakın. Ay sen de kertenkele
Gördün mü Esma, Pelinsu senin kıyafetini almış yine. Ya biz ne zaman yeni bir elbise alsak gidiyor Pelinsu da aynısını alıyor ya.
Bence hiçbir şey almayalım anne biz.
Biz yine almayalım kıyafet. Ama Pelinsu alıyor diye de yeni elbise almayacak mıyız ya? Allah Allah.
Aa doğru.
Yaramaz kız. Bakalım. Gel gel Esma burada. Aa, bak orada işte. Kopart bakalım.
Bakın.
Bak göster arkadaşlarına da.
Arkadaşlarım orada.
Bakın arkadaşlar, bunlar fındık. Hem de taze fındık. Değil mi Esma'cığım?
Taze taze.
Büyüklerinden kopartacağız ama.
Bak şöyle şöyle büyükler var.
Koparttın mı Esma'cığım?
Dur kapatma.
Hadi bakalım, bu kadar yeter. Şurada da var, bak dur bak göstereyim sana.
Sandal uzat.
Evet işte gördünüz mü arkadaşlar, bak içinde minik minik fındıklar var. <laughs> Ne oldu Pelinsu, niye ağlıyorsun? Beni götürmediniz ama. Ben burada tek başıma kaldım. Kertenkele ısıracaktı beni. Kızım sen de gelmeseydin o zaman peşimizden. Hadi bakalım yürü git evine. Of, küstüm size. Bir daha da gelmeyeceğim. <laughs> Açtın mı anneciğim? Şimdi çilekleri bir yıkayalım.
Güzel.
Sonra da tadına bakacağız. Oh, tertemiz oldu. Tamam, kapat bakalım. Aa, kapanmıyor mu?
Kapandı.
Oldu mu anneciğim? Tamam, hadi bakalım. Bir tanesini ablaya verelim. Tamam mı Esma'cığım?
Tamam.
Paylaşmak güzeldir.
Tamam.
Bak bakalım tadına.
Hmm, baldan tatlı.
Baldan mı tatlı? Hadi bunu da ablana verelim, gel.
Abla.
Bu da ablanın olsun, tamam mı? Al bakalım Asya'cığım.
Bahçemizin çileğinin tadına bir bak bakalım. Lezzetli mi acaba? Nasıl, güzel mi? Afiyet olsun. Elma da toplayalım mı Esma?
Elma nerede ki?
Gel göstereyim sana, elma ağacını da göstereyim. Gel bakalım. Acaba olmuş. Aa Esma bak, buradaki üzümlere bak. Ne kadar çok olmuşlar.
Bir dakika bir şey deneyeyim.
Gördün mü? Ama Esma bunlar daha tatlı değil. Niye yedin? Çok acı o. Tükür hemen. <laughs> Bunlar daha olmamış ki. Güneş görmesi lazım ki tatlanacak. Bal gibi olacak bu üzümler.
Ya.
Bak bak. Tarçın sen ne yapıyorsun burada kızım? Ay elbisesini de giydirdik hava alsın diye çıkarttık değil mi? Tamam anneciğim, hadi birazcık yat da ferahla.
Ay çok güzel.
Kırmızı güller de olmuş.
Anne gel gel buradakiler tamam.
Neredekiler tam olmuş Esma? Ben sana şeftali kopartacaktım biliyor musun? Neredesin bakalım? Ay buradakiler de çok güzel olmuş.
Maşallah çok güzeller.
Evet, Esma'nın gülleri bunlar arkadaşlar.
Evet.
Şeftali neredeydi Esma? Sadece bir tane olmuş. Onu da senin için ayırdık, tamam mı?
Ha nerede?
Hadi gel bakalım şöyle. Bak. Bulacağım şimdi sana o şeftaliyi. Diğer meyveler daha olmamış. Elma olmuş ama ekşi daha. Bak gel elmaları da göstereyim sana. Gel bakalım gel. Bak bunlar da kivi olacak.
Aa kivi en sevdiğim.
Evet, kivi olacak arkadaşlar bunlar da. Ama daha büyümediler. Bak burada da.
Anne bir dakika.
Bak Esma kocaman.
Aklıma çok güzel fikir geldi. Hem böyle bütün meyveler var ya.
Söyle bakalım. Evet.
Arkadaşlarıma bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar sizin en çok yaz meyvesi hangisidir?
En çok sevdiğiniz meyveyi soruyor Esma size.
Bunu evet. Aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz.
Esma sen zaten sormuyorum. Çilek ve kirazı çok seviyorsun.
Hı.
Değil mi? Bakın burada da elmalar var.
Anne.
Gel bakalım.
Ben aslında kirazı pek sevmem ama kiviyi daha çok seviyorum galiba.
Öyle mi? Tamam. Dur neredeydi o şeftali ya Esma?
Oy unuttuk galiba.
Dur bakalım.
Anne şu olabilir mi?
Şeftali neredeydi? Bir tane vardı üstünde, kopartmadım ki Esma yesin diye ama bulamayacağım. Ah buldum. Buldum işte.
Ha nerede? Ben kopart.
İşte burada. Gel bakalım. Bakın bu da Esma'nın ilk şeftalisi. Kopart anneciğim.
Aa kıpkırmızı.
Evet. Koparttın mı?
Ay kopart.
Tamam dur yıkayalım ama. Gerçi biz bu ağaçlarımızı ilaçlamadık ama olsun yine de yıkayalım.
Aa, tamam.
Ver bakalım. Hadi koş hemen gidip yıkayalım ve tadına bakalım şeftalini.
Arkadaşlar bir tane daha ilk şeftali yiyince bir tane dişini kırmışsın şurada yerde.
Evet burada yine değil mi Esma? Şeftaliler çıkmıştı ama onlar daha sertti. Esma bir ısırdı. Çürük dişinin teki kırılmıştı.
Dişim. Evet.
Hadi yürü bakalım. Şimdi artık dişleri sağlam olduğu için rahatça yiyebilirsin.
Evet. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben şuradaki e, en küçük dişimi yutmuştum bir kere.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs>
<laughs> <laughs> Yemek yerken.
Şeftali ile birlikte yuttu Esma o dişi de.
Evet.
Günaydın Tarçın. Uyandın mı? Bak Esma abla meyve topladı. Aç bakalım musluğu. Tamam, güzelce yıka. Meyve ve sebzeleri arkadaşlar yıkamadan yemiyoruz.
Evet.
Tamam.
Çünkü bilmeyiz. Belki ilaçlanmadı. Hemen yıkamamız lazım.
Evet.
Pis olabilir. Hmm, mükemmel. Sen de yesene.
Mükemmel. Tamam, ben de tadına bakacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşürüz. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Pelinsu ağlayarak gitti ya, onu bulmamız lazım. Yoksa bizi annesine şikayet eder. Hadi koş anneciğim.
Bir sepet dolusu dondurma aldım. Yaramaz çocuklar görmeden şimdi buzdolabına koymam lazım. Aa, Scary Teacher'a bakın. Kendisine bir sepet dolusu dondurma almış. Biraz istese vermez ya. Hmm, sen görürsün Scary Teacher. Şimdi evine gizlice gireceğim ve dondurmanı hepsini alacağım.
Yaramaz çocuklar galiba beni takip ediyor. Dondurmalarımın hepsini alacaklar. Of. Ay, şimdi bunlar da eriyecek.
Uf, acaba ne yapsam? Hmm, Pelinsu'yu yanıma alayım mı almayayım mı? Nasıl bir plan yapacağım ben bu deli kadına? Hem o kadının saçları nerede uzamış ya? Ben onu kel yapmıştım. Hmm, buldum. Şimdi dondurmaların hepsini alacağım ve onu her zamanki gibi yine kel yapacağım. Yaşasın.
<laughs> Güzel televizyonum. <laughs>
Önce gideyim Pelinsu'ya söyleyeyim. Ben de gelecekler.
Geliyorum. Uf ya, zır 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 kim basıyor bu zile? Patladı sanki. Aa, Esma sen miydin? Ne oldu Esma, ne istiyorsun? Yoksa bana yine işin mi düştü hı?
Pelinsu vır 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 koşmayı bırak artık. Scary Teacher'ın evine gidiyorum ben de. Gelir misin?
Tabii ki de gelmem. Deli öğretmenle başımı derde sokamam Esma. Bence sen de gitme.
Uf, ben gideceğim, bana ne?
Aman gidersen git. Aa, gerçekten de sigara için evine gidiyor bu kız. Yine başı derde girecek arkadaşlar.
Yaşasın. Yine Scary Teacher evindeyim. Uf, nerede bu ee, deli kadın? Bir bakayım. Hiçbir yerde göremiyorum. Bir üst kata bakayım. Uy, acaba nerede bu yine kız, kızgın öğretmen? Bakayım. Hmm. Güvenliklerde gözükmüyor. Hmm. Acaba sınıfta mı? Çok dikkatli olmamız lazım ve de sessiz. Hmm, burada yok.
Ah, kim var orada? Yine bir sesler duydum. Kim var bu evde? Uf, yaramaz çocuklar yine evime mi girdi yoksa? Hani neredesiniz?
Acaba yatak odasında mı? Arkadaşlar bu oda çok karanlık ve burada da yok. Arkadaşlar bu odaların hiçbirinde Scary Teacher yok.
Hı, yukarıda da kimse yok. Neyse biraz gideyim de bir tane dondurma yiyeyim. Hmm, çok uykum geldi. Uyanınca yerim.
Ah, bakar mısınız? Scary Teacher uyuyormuş. Hemen aşağı inmemiz lazım.
İşte orada uyuyor. Elinde de dondurma var. Yaşasın. Burada da kellik tozu var. Şimdi onun kafasına dökeceğim. Şimdi seni birazcık kel yapacağız. Buradaki işimiz bitti. Hemen kaçmalıyım.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Hmm, ne kadar çok uyudum ya. Artık dondurmamı yiyebilirim. Dondurmam nereye gitti? Olamaz. Saçlarım kel olmuş. Bay dondurmamı kaçırdınız. Saçlarımı neden kaçırdınız? Olamaz.